Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün köydeyiz. Pınar Çukuru, ay Pınar Çukuru nereden çıktı? Duroğlu'nun üstünde bir köy var. Oradayız. Böyle buralar. Evin önünü göstereceğim. Şuraları biraz gezelim. Şuraları gezmeyeceğim ben. Böyle gideceğim. Yanımda Kuzey var, kuzenim. Burası bizim köyümüz. Anneannemlerin yanına geldik. Daha gitme. Yukarıya Gran'a çıkalım, gel. Gel Gran'a çıkalım.
Hoppala.
Şurası eskiden evdi. Yıktılar sonra.
Merhaba arkadaşlar.
Gel dönelim. Kuzey gel.
Yarın her şey olur.
Şuradan aşağı Duroğlu görünüyor. Şura.
Ne oldu Emirhan?
Tam şu elimin ucu. Böyle gidiyor da oralar görünmüyor. Görür, görünür bir yere geçersem göstereceğim arkadaşlar. Gezeceğiz. Bahçeye gideceğim. Ama şu bahçeye değil. Başka bir bahçeye gideceğim. Orayı da size çekerim. Ben o zaman evin oraya geçeyim. Geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şu yukarı çıkacağız ama buradan değil, başka yolu var. Benim şuraya çıkacağız.
Merhaba arkadaşlar. Ben de çıktım. Ayağa kazanır benim.
Buralar böyle bakın. Size bir şey göstereceğim. Şu demir arkadaşlar. Milattan önce yıl altmış beşte yapılmış bir demir. Dünyanın ilk demiri değil. Çünkü bu bin altmış beşte yapılmadı. Ben niye yeri çekiyorum ya? Az daha şurada düşüyordum bak. Şurada düşüyordum bak. Şu taş var ya. Geldim. Böyle bastım, böyle olup düşüyordum. Sonra
Bir geçilmez yol var arkadaşlar. Nasıl geçeceğiz?
Böyle geçeceğiz.
Ben de. Ben de böyle geçeyim.
Buralar böyle.
Burası arkadaşlar, burası orman.
Evet, orman. Daha fazla gitmeyeceğim.
Ormanların taşı da var.
Ama
Hoppalacım.
atma taş.
<laughs> Arkadaşlar ne yapıyor? Nasıl uçtu? Gördünüz mü?
Şuraya eski ev.
Efendim?
Buradayız.
Hay drama.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Burası buradan grana çıkıyor da yol. Çok tehlikeli yani. Ben çıkmayacağım şimdilik. Burası odunluk. Böyle. Kuzey gelme, ben iniyorum şimdi.
İniyorum.
Bir kendime.
Ah. Arkadaşlar ne buldum? Bakın ceviz buldum.
Dur şöyle bir yüksekten göstereyim size.
Hoppala.
Bizim köy. Böyle. Kaç dakika olmuş? dört dakika kırk saniye olmuş. Video burada bitsin. Daha bir şey yapmayacağım.
Arkadaşlar, arkadaşlar inek var bakın.
Evet, inek var. Bakın şurada. Niye yakınlaştırılmıyor bu? Yakınlaşmıyor. Ama bakın şurada parmağımla göstereyim. Parmağımın ucuna yakınlaştıramadım ya. Neyse, videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar. Videomuz bitiyor.
Hoşçakalın, bay bay. Şimdi döndürüp öyle bitireceğim.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.